Merhaba arkadaşlar. Sokalın Akalın kanalına hoş geldiniz. Şöyle fırlatayım bazı eşyaları. Bugün size bazı BLACKPİNK eşyalarımı göstereceğim. Hazır mıyız? Hazırız bence. Bir, böyle kitap ayraçları var. Ondan sonra hemen geliyorum. Şöyle heh. Ee, biliyorsunuz sesim biraz kötü, hastayım. Aa, ayağım çıktı, pardon, <laughs> özür dilerim. Ee, evet. Böyle notebooklar var mesela, yazarım üstüne hani şu bu bu falan, Lisa falan var. Ee, tamam, devam edelim. Şöyle Jisoo kartlarım, kartlarım var. Bunların hepsini yani yeni aldıklarım bunlar, diğerleri de var. Ee, yeni aldıklarımın hepsi Bursa Migros'tan. Ee, Bursa Modern evlerinden. İçinde bir şeyler var falan. Böyle daha çok vlog gelmesini istiyorsanız beğenin. Jennie çok güzel. Şu fotoğrafına bayılıyorum abi. Bunu kapak fotoğrafımı yapsam. Sonra Lisa'nın Lisa Lisa mı diyelim, geçelim. Şu fotoğrafına beğeniyorum. Bunu poster yaptırdım ben. Ee, ama şu an onu gösteremem. Öbür evimde kaldı. Burası teyzemin evi. Şu değil de şu fotoğrafı çok soft duruyor Rose'nin. Ee, evet. Ben kimin göstermedim? Hepsini gösterdim herhalde. Şöyle telefonun arkasına koymalık fotoğraflar var. Peki en beğendiğim şu. Lisa'da şu. Çok güzel duruyor. Rose'de e, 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 şu. Jisoo'da şu. Sanırım Jennie'de de bu. Çok güzel çıkmış. Çünkü de o yüzden. Ondan sonra BLACKPİNK olarak da hani hangi Blackpink'i beğendiniz dersen tabii ki de bu. Ha, ha you like that. Neyse, devam edelim. Onu da gösterdim posteri. Böyle bir tane dergi var. Hani BLACKPİNK hakkında. Mesela şöyle.
Tabii hemen atladım ben. <laughs> Mesela Lisa'nın bilgilerini veriyor burada. Sonra iki, iki sayfası. Jisoo'nun falan. Şöyle kitapların neredeyse hepsini göstereyim size. Bu da böyle. Hepsi bu kadar değil tabii ki. Stickerlar. Hmm, En beğendiğim Lisa'da şu Lisa'nın. Diğerlerinde şu. Şöyle yani. <laughs> Ve şunu çok beğendim. Bu şey olsun. Bu Jisoo, bu Jennie, bu Lisa. Bu da Rose. Ee, ondan sonra şöyle poster var. Hepsini dikkatli gösteremeyeceğim. Böyle bir sürü var. Posterlerin videolarını istiyorsanız like atıp beğenin. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın canlarım. Sizi seviyorum.